Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere balkabaklı mozaik pasta tarifi hazırladım. Yarım kilogram doğranmış balkabağı tenceremizin içerisine alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şekeri ekleyerek hiç bekletmeden direkt ocağa alıp kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum. Tenceremizin ağzını kapatıyorum ki sulanarak her yeri eşit şekilde pişsin. Arada hafif hafif karıştırarak üstteki kabakların da pişmesini sağlıyorum. Kabaklarımız iyice yumuşayana kadar pişirme işlemine devam ediyorum. Ardından kabaklarımı ocaktan alıp bir ezici yardımı ile sıcakken güzelce eziyorum. Dilerseniz siz bu aşamada blenderda kullanabilirsiniz. Ardından bir paket petibör bisküviyi çok ufak olmayacak şekilde şöyle hafif hafif kırarak kabakların üzerine ekliyorum. Karıştırarak homojen bir karışım elde ediyorum. Kabaklar ve bisküviler iyice karıştıktan sonra içerisine kırılmış fındık atıyorum. Dilerseniz ceviz de katabilirsiniz ya da hiçbirini de katmayabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ardından suyla ıslatmış olduğum borcam tepsimin içerisine karışımı alıyorum ve her yere eşit şekilde yayılacak biçimde kaşık yardımı ile düzenliyorum. Bir çay bardağı su ile bir paket krem şantiyi güzelce çırpıyorum.
Evet, krem şantimiz istediğimiz kıvama geldi. Ben ağır olmaması için krem şantiyi bir paket kullandım. Dilerseniz siz 2 pakette kullanabilirsiniz. Her yerine güzelce yaydıktan sonra üzerini streç film ile kapatıp buzdolabına alıyorum. Ve buzdolabında en az 4 saat kadar bekletiyorum. Diğer yandan bir paket çikolatayı benmari usulü tencerede suyun üzerinde eritiyorum. Tatlımızı dolaptan çıkarıp erittiğim çikolatanın uç kısmını iğne ile delerek pastamın üzerine ufak daireler çiziyorum. Bu şekilde daireler oluştururken şekli bozuk olmasına hiç takılmayın çünkü daha sonra hepsi düzelecekler. Ardından bir kürdan yardımı ile bu şekilde dairelerden kenara doğru çizikler atıyorum. Ardından da kenardan merkeze doğru çizikler atarak güzel bir şekil oluşturuyorum.
Tatlımızın şeklini verdikten sonra dolapta 1 saat kadar daha dinlendirip dilimleyerek servis ediyoruz. Yapımı oldukça kolay olan balkabaklı mozaik pasta tarifimi sizler de deneyerek sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Balkabağının faydalarına baktığımızda güçlü bir A vitamini kaynağı olduğunu görüyoruz. Bunun yanında C vitamini bakımından da zengindir. İyi bir lif kaynağı olması nedeniyle hem bağırsak hem de kalp sağlığı açısından büyük önem taşır. Aynı zamanda omega 3 kaynağı olan balkabağı, kolajen üretimini destekleyen C vitamini ile cildinizin daha genç görünmesine yardımcı olur. İçeriğinde bulunan bakır, demir, fosfor, kalsiyum, magnezyum ile kemik dokularındaki hasarın iyileşmesine ve kemik gelişimine destek olur. Potasyum bakımından da oldukça zengin bir besindir. B1, B3, B6 gibi pek çok vitamini içerisinde bulundurur. Aynı zamanda içerdiği demir ile de kan yapımında destekleyici bir besindir. Bu nedenle kış aylarında mucizevi ve vitamin deposu bal kabağını bol bol tüketmeliyiz. Birbirinden farklı ve yeni tarifler için kanalıma abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepiniz afiyetle ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.